İnşallah her şey iyi olacak memleketimiz için, milletimiz için. Daha da başka söyleyecek bir şey yok. Allah kötülere ve kötülüklere meydan vermesin memleketimiz ve milletimiz için.
Basın tarafsız olmalı. Bir de insanlar özgürce fikrini söylemeli. Nasıl ben şimdi diyorumsa gittim oyumu kullandım. Ama Türkiye'nin geleceğinden dedim ya, yeni yetişen çocuklar ve gençler için iyi bir yani bir Türkiye bekliyorum yani.
Halkımız için hayırlı olsun. Umarım daha güzel şeyler olur.
Vallahi her şeyin hayırlısı olsun. Ee, Şu anda kötü görünüyor durum ama inşallah e, yeni gelecek hükümetle inşallah e, daha demokratik adımlarla inşallah daha iyi olur e, temennisinde bulunayım. Başka da e, söyleyeceğim bir şey yok.
Oyumuzu kullandık. Ülkemizin geleceği için hayırlısı neyse o olsun. İnşallah hayırlısı olur. İlla ki ülkemizin kalkınmasından, istikrarından yanayız. Bütün dileklerimiz, isteklerimiz bu doğrultuda. Bunun haricinde hayırlı, hayırlı olsundan başka bir şey diyeceğim bir şey yok. Sağ olun, teşekkür ederim.
E, vatandaşlık görevimizi yaptık, oyumuzu kullandık. E, bundan sonra da yani e, vatandaş olarak ülkemizin birlik ve beraberliğini düşünüyoruz. Ülkemizin da ülkemizi daha iyi yerlerde görmek istiyoruz. Her vatandaşın bu görevini yapmasını istiyoruz. Yani tek hedefimiz birlik beraberlikle Türkiye'yi en güzel yerlerde görmek.
Umarız Türkiye'de çok çok daha mutlu yarınlar görürüz diyoruz biz. Çok teşekkür ederim sana.
Demokratik hakkımızı kullandık. Ülkemiz için hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah kalkınmış ve güzel bir refah ülkede yaşamak istiyoruz. Dileğimiz, temennimiz bu.
Basın olmasa biz nereden öğreneceğiz insanların ne yaptığını, ne ettiğini? Sosyal medya, Facebook, işte YouTube, ne bileyim Twitter. Yani basından insanlar gerçekleri öğreniyor.